Hoş geldiniz arkadaşlar. Mira'yı öğlen uykusuna yatırdım. Şöyle bir evi toparladım. Kahvemi içtim, geldim ben de. Bugün Mine ile konuştuk. Biliyorsunuz geçen yıllarda Çarşı AVM Sancaktepe'ye gitmiştim. Hatta geçen sene taşındığımda da oradan birçok mutfak eşyasını almıştım. Siz de orayı çok seviyorsunuz. Ama gerçekten çok uygun fiyatlı ve çok güzel şeyler var. Biliyorsunuz Mine anneler taşınacak yakında. Memleketten de bu sene içerisinde ev almayı düşünüyorlar. O yüzden de yavaş yavaş alışverişe başlayayım Selma dedi. Bildiğin uygun bir yer varsa gidelim. Şimdiden mutfak eşyalarımı, tabak çanağımı alayım dedi. İnşallah kurbanda çünkü ev bakmaya gidecekler. O yüzden biliyorsunuz ben de böyle AVM'leri, 1 milyoncuları seviyorum. Mine anne de biliyor. Çarşı AVM çok uygun. Hem güzel şeyler hem de uygun fiyatlı şeyler var. Oraya gidelim anne dedim. Gidelim Mine anneye böyle güzel tabak çanak bakalım. Sizleri de gezdirmiş olurum. Sizler de çok seviyorsunuz öyle yerleri. Ama orası bir efsane. Bakın İstanbul'da Kadıköy'e gittim. Yani benim İstanbul'da neredeyse gitmediğim AVM'ci 1 milyoncu yok. Ama ben bu kadar da güzelini görmedim açıkçası. Hep beraber gidelim ama Mira uyurken ben şöyle bir öğlen yemeğini hazırlayayım. Akşama doğru hep beraber gideriz inşallah. Bugün öğlen yemeğinde ne yapsam diye düşünüyordum. Buzdolabını açtım, mantıyı gördüm. Dedim ki şöyle sarımsaklı yoğurtla, havada sıcak, ferahlarız, mantı yiyelim. Bu arada bakın elim boya oldu. Geçen gün Mine annenin saçlarını boyatırken elime sızdı eldivenden. Olsun, geçer. Şimdi sosunu yapıyorum arkadaşlar. Salçam iyicene erisin. Artık coslatabiliriz bence. Şöyle. Mis oldu valla. Bir de bu arada siyah tabaklarda mantı ne kadar güzel durdu değil mi arkadaşlar? Çok hoşuma gitti benim. Şöyle tezgahı toparlayayım. Öğlen yemeği derdimiz bitti. Yiyelim inşallah. Kızım, ne yapıyorsun aşkım? Fıstık mı yiyorsun? <laughs> Kendi kendine oturmuş burada, oyuncaklarıyla oynuyor. Bakıyor sağa sola. Oo yerim. Balkon sefası mı yapıyorsun sen? Ha? Oy yerim seni ben, yerim. Babasıyla birlikte parka gittiler. Geldiler, burada balkon sefası yapıyor kızım. Biz şimdi AVM'ye geldik arkadaşlar. Kapının önünde şöyle granit tavalar var. Hemen onlara bakıyorduk. Mesela bu 95 liraymış. Şöyle.
Daha değişik saplısı. Bu da 95 lira. Bakın böyle açık renklisi de var. Bu şekilde. Şöyle bir boy küçüğü var. 85 lira. Hemen yine aynı boyu. Bir boy daha küçüğü var. Bunlar da 65 liraymış. Arkada da tencereler var. Merak ettim, tencereler 110 lira ama ikili halde satılıyor. Şu mesela 110 liraymış. Çok güzel ya. Tencere, tava, kapak falan var. Bakalım. 75 liraymış bu. Bence gayet iyi fiyatı. Hemen şöyle. Bunlar da 115 liraymış arkadaşlar. Şunlar ikili 115 liraymış. Buradakiler ne kadar acaba? Bunlar çünkü biraz daha küçük. Hemen buraya geldiğimizde bakın burada da tencereler var arkadaşlar. Hafif defolu olduğu için indirimli fiyat. Teflon tencere 160 lira. Çok ağır, bayağı ağırlar. Yani böyle bayağı da kaliteliler belli zaten. Bir de şöyle yüksek boyu var. O da 160 lira. Hemen şöyle bunlar zaten aynı arkadaşlar. Şu çok hoşuma gitti ya. 125 lira. Bu da yine hafif defolu olduğu için 125 liraya indirimli bir şekilde satılıyor. Mine anne şunu çok sevdi. Hemen göstereyim size. Şu sahan gibi tencere. 190 lira bir küçüğü, 210 bir büyüğümüş. Ama gerçekten tencereler de güzel. Hemen şöyle alttakilere baktığımızda 235 lira. Granit ürünler. Bunlar Aksu arkadaşlar. Markası Aksu'nun, dediğim gibi hafif defolu olduğu için bu fiyata satılıyor. Hafif defolu dediğim mesela içinde ya da yanında. İçinde hiç görmedim de böyle hafif bir renk kayması vesaire, öyle bariz bir göze batan bir şey de yok açıkçası. Bunları çok seviyorum ben. Kahvaltıda kullanıyorlar. Çok güzel görünüyor. Instagram'da görüyorum. Böyle 2-3 tane almışlar, takım yapmışlar. Bakın bunlar böyle komple 6,5 lira. Oradakiler 10 lira. Buradakiler 6,5 lira. 6,5 liraya da gayet iyi fiyatlı. Bakın şöyle 6,5 lira. Şöyle. Şunlar da çok güzel. Bunlar son zamanlarda bayağı popüler. Herkes böyle diziyor kahvaltıda bunları. Yine Instagram'da çokça gördüm bunlardan. Yani gerçekten çok güzel şeyler var. Şunlar da yine çok şık. Yani 6,5 liraya, yani Şam'da kayısı bilmiyorum ama mesela bunlardan 3-4 tane alsanız, işte kahvaltılığınızı koysanız çok güzel olur. Bakın bu da yine çok şık, çok güzel. Yani ben hepsine bayıldım açıkçası. Hepsi çok güzel.
Şunlardan da mesela alıp çiçek şekli verilebilir. Çerezlik olarak kullanılabilir. Bu da yine aynı şekilde çerezlik olarak kullanılabilir. Hepsi de birbirinden güzel valla. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Çıkamıyorum buradan. Şu tuzluk da çok güzelmiş. 7,5 TL. Bayıldım ya. Hemen şöyle ilerleyelim isterseniz. Şöyle. Şu tepsilerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. 10 liraymış. Şöyle büyükleri de var. Bunların fiyatı 15 liraymış. Çok hoş. Bakın şöyle yuvarlak kek fanusu olanlar da var. Bu arada mağaza 5 dakika içerisinde kapanacakmış. Bakın bunlar da 12,5 lira. Ya burası çok güzel ya. Ben burayı çok seviyorum. Şuna da bayıldım ya. Çok güzel şeyler var. Çok güzel kahve sunumlarında kullanılabilir. Yine bakın biraz daha küçükleri var. 7,5 hiçbir şey ya. Ya sunum severler gerçekten buraya bayılır. Bakın bu çiçek de çok şık. 120 liraymış. Hemen şöyle. Burada da yine var tepsi çeşitleri. Bir de sizi şöyle kahve bardaklarının olduğu yere getirmek istiyorum. Bakın şöyle 6 kişilik takım 297 lira. Bakın benim fincan takımımdan şöyle buradan almıştım ben zaten. Şu takım 100 liraymış. Vallahi ucuz. Gerçekten ucuz arkadaşlar. 100 liraya 6 kişilik fincan takımı bulmak çok zor. 245 lira bunun fiyatı. Şu da bakın Osmanlı takımı gibi çok güzel, çok şık duruyor. Çok beğendim açıkçası. Ay bu da güzelmiş. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Şu da hoş. Şöyle 295 liraymış. Bakın bu 497 liraymış. Ama gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. 295 liraymış yine bunun fiyatı. Çok güzel şeyler var. Amerikan servisleri size göstereyim. Bakın şöyle. Ben bundan almıştım hatırlıyorsanız. Bundan var. Buradaki tabaklara bayıldım açıkçası. Bakın şöyle göstereyim. 15 lira fiyatıymış. Şunlar da sunumda falan kahve sunumlarında çok güzel oluyor. Bunların da yine tane fiyatı 15 lira. Kare tabaklar 15 lira. Hemen şöyle size göstereyim. Yaldızlı tabaklar var. 12,5 liraymış bunlar. Şöyle. Bunlar biraz daha yüksek fiyatlı. Şu yandakileri size göstereyim. Bunlar daha uygun fiyatlı. Hemen şöyle göstereyim size. Bakın bu yağlıklar var. Bunlar mesela 45 liraymış arkadaşlar. Şöyle burada daha çok bambu ürünler var. Sunumluklar 30 liraymış. Şu Ikea süslükleri 45 liraymış. Hemen şöyle ileriye gidelim. İleride de çok güzel baharatlıklar var. Onlara da bakalım. Bakın şu bardaklar komple 10 TL'ymiş mesela. Çok güzel.
Hemen şöyle ilerleyelim. Burada da çok güzel baharatlıklar var. Biliyorsunuz ben buradan almıştım. Bunun hangisi acaba? 22,5 liraymış. Şu ya da bu, ikisinden biri. Bakın şöyle. Şu da çok hoşmuş gerçekten. Hemen ilerleyelim. Şöyle bakalım. Ay, şunlar da çok güzel. 30 lira ama çok şık. Bakın şöyle alınıp takım yapılabilir yani. Çok güzel. Gerçekten çok hoş. Bakalım. Bir de şöyle metal olanları var. Bunlar da 20 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın şöyle kare olanları var. Onlar da 25 liraymış. Hepsi çok güzel gerçekten. Bir de bakın şöyle yazılı olanlar var. 37,5 lirada bunların fiyatıymış. Bakın bir de burada altılı takım var. Bunlar da 100 liraymış arkadaşlar. Şöyle Aro markalı. Şurada da baharatlıklar var. Bunlar tekli satılıyor sanırım. Büyük ihtimalle 6,5 lira civarıdır bence. Şöyle bakın dikdörtgen olan var. Şu şekilde Amerikan servisler var. Çeşit çeşit ne kadarmış? 26 ile 28 lira arasında değişiyor fiyatları. Efendim anne. Güzel olur. Evet, çok güzel.
Güzel değil mi? Sana alayım 5 tane.
Yok, çok sağ ol anne.
Hı?
Vallahi yok, çok teşekkür ederim. Biz eve geldik arkadaşlar. Mine anne gönlüne göre tabak çanak buldu. Bir şeyler aldık. Bu arada şöyle arkada poşet kağıt falan var. Bazıları gidecek uzun yola. O yüzden saracağız tekrar. Orada duruyorlar. Mine anne dedi ki normalde her yerde tabak 20 lira. Burada 10 liraya bulunca ilk bir 6 tane aldı. Sonra bir 6 tane daha aldı. Çok uygun geldi ona. Şöyle. Şunlar da çok hoşuna gitti. Sağ olsun bana da almış. Çok teşekkür ederim tekrar buradan ona. Böyle bana da bir takım aldı. Şöyle size göstereyim. Kendisine de aldı. Bunlar da kahvaltıda güzel oluyor. Yine buna sos koyarım düşüncesiyle aldı. Kahvaltıda işte vesaire. Yine hemen şöyle sunumluk. Bunu da çerezlik olarak aldı. Yine 6 tane. Bunlar ucuzdu, 6,5 liraydı. Bunları da kahvaltılık aldı. Bunlar da yine 6,5 liraydı ama çok şık gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ve bu tencere çok güzel. Döküm, granit çok hoşuma gitti. Şöyle Aksu'nun bayıldım. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani pilavda olur, yemekte olur. Bir de sizlere bu tencereyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Mine anne geçen günlerde BİM'den almış. Böyle ikili takım halinde almış. Yani kendisi takım yaptı. Normalde tekli satılıyor. Özellikle de ocağın üzerinde ikili güzel olur bence. İçerisi de gayet güzel. 150 liraya mı gelmişti? 149 liraya mı? Öyle bir şeydi sanırım. Şöyle belki küçük boyları 99 liradır ama ortalama bu fiyattaydı. Granit değil. Şöyle size göstereyim. Üzerinde yazıyordu sanki.
Granit değil de bu başka bir şey yani. Emaye. Emaye. Şöyle göstereyim sizlere. Akşam dönüşte Mira'ya oyuncak kutusu aldık arkadaşlar. Böyle içerisinde farklı oyuncaklar vesaire çıkan. Mira'ya da yapboz çıktı. Onun için daha çok erken parçaları kaybolmasın diye buraya koydum. İnşallah milyoncu turunu sevmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ben gerçekten çok sevdim. Hatta diyorum ki bu ay başında bir de ben mi gitsem? Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.